Simpra Inventory tedarikçiler. Tedarikçilere erişebilmek ve gerekli düzenlemeleri yapabilmek için ana veriler altında tedarikçiler butonuna tıklıyorum. Yukarıda görüleceği üzere tedarikçiler ve tedarikçi grupları adı altında iki başlığımız bulunmakta. Eğer tedarikçilerimizi et satıcıları, alkol satıcıları ve benzeri gruplar şeklinde raporlayabilmek istiyorsak tedarikçi grubu ekleyerek ilgili tedarikçilerimizi gruplayabiliriz. Tedarikçiler kısmına geldiğimiz zaman tedarikçi ekle diyoruz ve tedarikçimizin adını yazıyoruz. Örneğin Metro Market. Eğer bir tedarikçi grubu girmiş olsaydım tedarikçi grubumda bu alanda çıkmış olacaktı. Çalışılacak olan para birimi, tedarikçimin vergi numarası, varsa bir ödeme günü, adresi ve e-posta bilgisi, telefon ve yetkili bilgileri de tedarikçimize eklenebilir. Eğer herhangi bir programa tedarikçi ile alakalı verilerin aktarılması ya da tedarikçilerle fiyat tekliflerinin bir program üzerinden paylaşılması durumu söz konusuysa B iki B tedarikçi olarak bu tedarikçimiz işaretlenmelidir. Eğer bu arayüzün kullanılacağını düşünüyorsanız kullanımın ayrıca lisanslandırılacağını bilmelisiniz. Detaylı bilgi için proje sorumlunuzla görüşebilirsiniz. Daha sonrasında tedarikçimi ekle diyerek tedarikçimi kaydediyorum ve eğer istenirse tekrar üzerinde değişiklik yapmak veya bu tedarikçi ile alakalı herhangi bir hareket yoksa tedarikçimi silmek imkanım mevcuttur.